Çocuk, sende Selma Hünel'in ilk plağı var mı?
Var abi. Yaşanmamış hayatım.
Al abiciğim. Her devrin kendi ispiyoncusu vardır, anladın mı? Her devrin. Yuvalarına girdin mi bir taş atarsın. Hepsi ötmeye başlar.
Abi ben Serdal.
Herkesin sonunda dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanıdır.
Kürkçünün önüne geldiler.
Dayı.
Aha, oku onları ya.
Okuyana kadar onlar bizim canımızı okuyacak dayı.
O kısa boylu olanı var ya, büyük silah taşıyor, otomatik ama keskin nişancı o değil.
Uzun olan silah askısı var, tek tabanca. Kısa ortalığı dağıtıyor, uzun işi bitiriyor. Bunlar arızalı adamlar dayı. Konuşamazsın bunlarla. Birbirleriyle bile konuşmadan anlaşıyorlar. Bunlar birbirlerini tamamlıyor. Eğer ikisini ayırırsak zorlanır bunlar.
E ayır onları o zaman ya. Unutma, mekanı biz seçtik.